Siyasette, bilimde, sanatta ve akademide neden hep vasatlar yükseliyor? Gerçekten yetenekli, zeki insanlar neden hep geride kalıyor? Cevap basit. Zeka insanların hoşlandığı bir şey değildir. Çünkü zeka insanlara kendi yetersizliklerini hatırlatıyor. Bir insan karşısındakinin kendisinden daha zeki olduğunu fark ettiğinde içinde sessiz ama derin bir huzursuzluk başlar. O kişi bilinç dışı bir şekilde şöyle düşünür: Demek ki bu insan benim yetersizliğimi görüyor, belki de beni küçümsüyor. İşte bu düşünce içerlenmiş bir öfkeye ve gizli bir nefrete dönüşür ve zeka fark edildiği anda bir tehdit haline gelir. Sanki karşısındakine sen aptalsın demiş gibi hissettirir. Çünkü insanlar en çok zekalarıyla gurur duyar. Zeka insanı hayvandan ayıran tek şeydir ve biri senden daha zeki ise bunu kabullenmek zordur. Bu yüzden insanlar zeka ile karşılaştıklarında öfkelenir ya da küçümsemeye çalışır. Zekanı gösterdiğinde bir cezayı da beraberinde getirmiş olursun. Sana karşı bir mesafe oluşur. Bir süre sonra insanlar seni küçültmeye, değersizleştirmeye başlar. Çünkü sen onların aynası olmuşsundur. Onlar kendilerini senin zekanla kıyaslar ve bu kıyas onlara acı verir. Toplum zenginliğe ve mevkiye saygı duyar ama zekaya asla. Zeka en fazla görmezden gelinen şeydir. Bu yüzden zeki insanlar genellikle yalnızdır. Kalabalıklar zeki insanları bilinç dışı bir şekilde kıskançlıkla iter. Ardından da onları karalamak için bahaneler üretir. Oysa düşük zekalı biri daha uyumludur. Daha sevecen, daha alçak gönüllü görünür. Çünkü çevresine ihtiyaç duyar ve bu sosyal hayat için bir avantajdır. Bu yüzden aptal olmak sosyal çevre edinmekte bir avantajdır. Zeki biri ise kalabalıkla değil, yalnızlıkla sınanır. Toplum zeki olanı değil, uyum sağlayanı ödüllendirir ve vasatlık uyum sağlamanın en kolay yoludur.